Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ın en güzeli. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Kanalıma like atıp ve abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar, bir kumda doğdum ben. Toprağa atayım. At. At. Tamam. Attık, hemen biz bir odun kırmaya başlayalım. Şöyle üst üste üstten başlayalım. Bir de odunu alamıyor. Zıpladığımızda alıyor. Ben kıralım. Kır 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 kır. Hepsini hepsini hepsini. Arkadaşlar, burnum tıkalı. Hastayım. Hemen şuradan odunlarımızı topladık. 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 Odunlarımızı topladık. Kır onu. 9 oldu. 40 ediyordu. Hem de alalım. Ne yapacaktık? Orada tipime bakın. Çok güzel bir tipim var. Güzel mi? Her gün ben karakter değiştiririm. Ben her gün karakter değiştiriyorum bari. Bari karakter değiştirmeseydim. Böyle biz bir kıralım. Kır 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 kır. Kaç oluyor? 13 tahta 52 veriyormuş. Yuh. Yuh. 13, 14, 15. 15 kaç veriyormuş? 15 60 veriyor. Çok iyi be. 15 60 veriyorsa biz de 60'ı sizin yüzünüze takarız. <laughs> Naldaram bara şanlara aşagamara şambaya majana ola amajagana Dorana majanara ala kadara ala karadamaza öğrenir ama Onlara maşala kavaşa daravan Abucanlara başa gamaşana var Başa dara başa bara kataban Ferer aşaması demir ocak. Sana aramaya dara burudurudun. Ben erkeğim bu arada. Bilmeyenlere ben erkeğim diyeceğim. Belki de bilmeyenlere. Ben şu anda erkeğim. Erkek, erkek. Hop. Şöyle bir kazalım. Ah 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 ah. Ölsem hiç iyi olmayacak. Çünkü eşyalarımı... Ya ben niye bir adada doğmuşum ya? Bir adada doğmasaydım iyiydi. Ben bu adada bir güzel dünya mı bulmaya çalışacağım be? Ah be! Ne oldu be? Ne oldu? <laughs> Ben bu adada ne yapacağım be? Ne yapacağım? 3 tane yeterli. 3 tane 64'lük ediyor. Yuh. Nasıl bildim? Adada olmasa. Hadi be ada. Ya kayık yapmak zorunda kaldım. Kayık yapıyorum. Kayık kayık. Kayık yapıyorum. Kayık. Kayık yapıyorum. Taş devrine geçiyorum. Ben bir taş devrine geçeyim be. Hadi be. Taş devrine geçeyim be. Ya böyle bir kas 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 böyle mi kazacağım be? Benim ya. Hop. Kendim bulacağım. O neydi be? Bunları alalım. Yani taş kazmaya devam. Hemen kazalım taşları. Taş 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 taş. Taşlarına ölürüm ben daran araban. Taşlarına ölürüm ben baradarakan. Sen aranla ölümüze da baranakan. Sebarana ölümüze baradan. Sera samara şekin. Ölümüzü Şeker kamışı. Şeker kamışı toprakta olur mu be? Bildiğin şeker kamışı toprak. Yuh! Toprağa mı koyuluyormuş? Ben bunu bilmiyordum. Bir tanesini almayacağım. Bir tanesi büyüsün. Her gün bir tanesini almayacağım. Bir tanesi büyüyecek. Burası artık benim alanım. Benim yerim. Benim yerim. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 5. Bak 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 bak. Bunları da koy. 3 kaldı. Ya bir tanesi de bende kalıyor ve ben diyorum. Kayığımı yapmıştım ve bunları alıp gideceğim. Zaten ben neden almıyorum? Abi ben neden almıyorum? Zaten buracıktan gideceğim. Pis yerden. Pis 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 pis. Pis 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 pis, gel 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 gel. Koşun. Bin bin bin. Bin şuna. Ve güzel yer aramaya gidiyoruz. Buralardan olabilir. Orada bir ada gördüm. Evet be. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Şu pis adaya bakın. Ama bu adaya bakın. Belki de adadır. Belki de burası adadır. Kim bilir? Adadır mı? Yer midir mi? Bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Şeker kamışları her yere mi dikilebiliyor? Taşa da mı dikiliyor bir bakalım. Ya da bakmayalım ya. Kendimiz yapalım. Kendimiz eşyaları yapalım. İşte. Özür dilerim domuzcuk. Pa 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 pa. Özür dilerim domuzcuk. Pop. Öldürdüm ama hiç et çıkmadı. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Et çıkmasa bile de bir koyun var. Koyunu öldüreceğim. Bitti. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Ya güneş batıyor ya. Ben bu adada mı kalacağım ya? Gel.
Heh, tane yün çıksa iyi olur. Ben nerede uyuyacağım şimdi? Amcuk baba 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 baba. Senden et çıktı, çok iyi. İki tane çıktı. Oley oley oley. Ben bunları nasıl pişireceğim? Aklıma gelmiyor, nasıl pişireceğim? Ben nasıl pişireceğim? Aklıma geleni beceremeden. Aklıma geleni beceremeden. Aklıma geleni beceremedim. Şuradan çık çık çık. Bir tane fırın, oley. Oley, fırını da yaptık. Hemen fırınımızı koyalım. Etlerimizi koyalım. Davullarımızı koyalım. <laughs> Davul davul diyoruz. Buraya gelin. Herkes ölecek. Çünkü bende bir tane balta var. Ben kılıç yapacağım. Kılıç. Balta yapacağım yani. Çünkü bu balta kırılacak. Artık yeni balta geldi. Artık yeni kılıç geldi. Artık yeni kazma geldi. Oley. Oy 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 oy. Şeyim pişti. Şeyim pişti. Bu bize aydınlık verecek ya. Evet, aydınlık nasıl verilmiş? Şöyle gösteriyorum. Aydınlık böyle verilir. Bu bende kalacak. Ya da bende kalsın. Sandık yapacağım. Bir, iki, iki sandık. Bunu da şöyle şöyle bir yatak kuruyoruz. Oley. Kılıcımı elime alacağım. Birileri geldiğinde onları pasaklayacağım. Pasaklama şeysi. Öldürmesi. İşte bunu koydum. Nasıl kazacağım? Kazmam var. Gelmedi. Buradaymış. <laughs> Ben nasıl kıracağım bunu ya? Ama ben kırdım direkt. Oley. Şöyle üstüne oh, orada creeper var. Dikkatli.
O zombi mi? Gel buraya lan. Seni pasaklayayım. Sen beni öyle mi sanıyorsun? Gel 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 gel. Sen beni öyle mi sanıyorsun? Onun arkadaşları şöyle bas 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 bas. Öldürdüm. Pislik. Öldürüyordu ha. Öldürüyordu. Buralarda herkes doğuyor. Ben korkuyorum. Ben korkuyorum. Hayır. Şunları koymak istiyorum. Korkuyorum. Anneciğim. Siz nereden geldiniz? Nereden geliyorsunuz? Nerelerden geliyorsunuz? Vallahi tipim harika, sizi öldüreceğim. Tipim harika değil mi? Çok harika. Saçıma bakın. Yüzüme bakın. Ayakkabıma bakın. Pijamama bakın. Oo, gömlekime bakın. Oley, çok iyiyim. Herkes bana sen çok güzelsin yazsın YouTube'lardan. Oo. Dur. Şimdi. İskeletçik. İskelet sesi duydum ben. Bu videomuzda bu kadar olsun mu arkadaşlar? Hadi be, bu videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Hemen beğen butonuna basmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Bye bye. Aa! Bye bye. Videoyu kapatacağım. Önce bunları saldıracağım. Saldırma videosu yapıyoruz. Oh. Oh. Örnek. Suyun üstünde savaşma. Oh.
İskelet. İskelet sesi. Yanlış koydum. Aman aman aman. Git lan. Patlama. Elma mama. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Beğen butonuna basmayı ve kanala like atmayı unutmayın. Tahta eşyalarda kaldık ama bir şey olmaz. Hadi bay bay. Hadi bay bay.